Türk devletleri arasındaki dayanışma ve bölgesel işbirliğini konuşacağız şimdi Ankara stüdyoda. Çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Abdullah Çalışkan yayınımızda. Sayın Çalışkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Türk devletleri arasındaki işbirliğinin bölgesel öneminin çok daha arttığı bir süreçten geçiyoruz son zamanlarda. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kuruluşundan sonra da Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı çok önemli bir yer ediniyor. Öncelikle vakfın kuruluşunu birazcık sizden dinleyelim, yaptığı faaliyetleri dinleyelim. Sonra sorularımıza devam edelim isterseniz. Buyurun Sayın Çalışkan.
Evet, çok teşekkür ediyorum Seda Hanım. Öncelikle Ulusal Kanal ailesine bizleri bugün burada konuk ettiği için teşekkür ediyorum. Tabii siz de bahsettiniz, Türk devletleri ile ilişkiler gerçekten önemli. Geçmişten bugüne çok ciddi tarihi köklerimiz olan bir coğrafya. Bu coğrafyayla olan ilişkilerimizin daha da ileri bir düzeye gitmesi için parlamenter düzeyden başlayarak en alt düzeye kadar bu ilişkilerin geliştirilmesi için bizler 2016 yılında Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'nı kurduk. Vakfımızın kuruluş amacı bu coğrafyanın içerisinde parlamenterlerin sorumluluk alarak ülkeler arasında, halklar arasında, bu akraba topluluklar arasında, soydaşlar arasında birlik, beraberlik, dostluk, kardeşliğin daha da artmasını sağlamak. Bu çerçevede de sosyal, siyasi, kültürel, ekonomik ilişkilerin daha ileri bir boyuta gitmesi için her türlü çalışmayı yapmak. 2016 yılından bugüne biz bu amaç çerçevesinde birçok çalışmalar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Tabii son İstanbul'daki zirveyle Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla Türkiye'nin bu coğrafyayla olan ilişkileri çok daha önemli bir hale geldi. Aslında bu ilişkiler 30 yıldan bu yana, çünkü bu ülkelerin bağımsızlıklarını kazandıktan bu yana bu ilişkiler devam ediyordu ama artık bir ivme kazandı ve inşallah gelecekte çok daha ileri boyutlara gideceğine ümit ediyoruz ve biz de bu çerçevede parlamenterler olarak dediğim gibi sorumluluk alarak bu ilişkilerin daha iyi bir noktaya gelmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Sayın Çalışkan, öncesinde Türk Konseyi faaliyet gösteriyordu. Daha sonrasında sizin de belirttiğiniz üzere Türk Devletleri Teşkilatı adını alarak aslında bölgesel anlamda daha kapsayıcı ve ağırlığının daha fazla oluşacağı bir süreci de gözümüzle görüyoruz ve tanıklık edeceğiz gibi duruyor önümüzdeki süreçte de. Bu kapsamda vakfın yurt içinde ve yurt dışında yaptığı çalışmalardan bazı örnekler öğrenebilir miyiz sizden?
Tabii. Tabii Seda Hanım, sizin de dediğiniz gibi bu coğrafyayla ilişkiler çok uzun zamandır devam ediyor. İşte Türk dili konuşan ülkelerin bir araya gelmesi ta Turgut Özal rahmetli zamanından bu yana Türk Keneşi kuruldu, Türk Konseyi dediğimiz ve en son İstanbul'daki bu önemli zirveyle de isim değişikliğiyle Türk Devletleri Teşkilatı'yla daha böyle görünür, daha dikkat çekici bir hale geldi bu ilişkiler. Gerçekten bunlar önemli çalışmalar ve kardeş dost ülkelerin her anlamda bir araya gelerek bir barış projesini ortaya koymaları gerçekten önemli. Bunun hem bölgemiz için hem de bütün dünya için önemli bir adım olacağına inanıyoruz ve hep birlikte bunun içini hep birlikte doldurmamız gerekiyor. Bizler parlamenterler olarak, medya kuruluşları, üniversiteler, bütün devlet kurumları hep birlikte bu birlikteliğin içinin en iyi şekilde, sağlam bir şekilde, bu yapının sağlam bir şekilde inşa edilmesi için çalışmamız lazım. Tabii bununla ilgili isteyenler olacaktır, istemeyenler olacaktır. Bu birlikteliği kendilerine karşı tehdit olarak algılayanlar mutlaka olacaktır. Ama ben şuna inanıyorum ki biz bir ve beraber olmayı başarırsak bu hem bizim için hem de dünya için çok önemli bir adım olacaktır. Biz bu inançla ta 2016 yılında Türk Birliği'nin sağlanmasını hedef olarak kendi senedimize koyarak bu vakfı kurduk. Ve siz de dediğiniz gibi bugüne kadar birçok faaliyetler yaptık. Bu faaliyetleri kısaca özetlemek gerekirse az önce de söylediğim gibi ekonomik birliktelik çok önemli. Yani biz bu ülkeler 30 yıldır bağımsızlıklarını kazandılar ama bu ilişkilerimiz maalesef istediğimiz düzeyde iyi getiremedik. Romantik şeyler söyledik ama içini istediğimiz şekilde dolduramadık. Bu çerçevede de en önemli şey bu ülkelerle Türkiye arasındaki ekonomik birlikteliğin ki en önemli sağlam kenetlenme, ekonomik kenetlenmedir. Bunu sağlamamız lazım. Hem bu Türk devletlerinin kendi aralarındaki ticareti hem Türkiye ile olan ticareti çok önemli. Çünkü ne kadar da dost kardeş desek de ekonomik birliktelik ve ekonomik ilişkilerin sağlam bir şekilde tesis edilmesi gerçekten önemli. Ve buna işte son Azerbaycan Karabağ örneğinde de olduğu gibi gerektiğinde Türkiye'nin bu ülkelerin her şekilde yanında olduğunu da Türk dünyası görmüş oldu askeri anlamda da. Bunlar güzel gelişmeler ve geleceğe yönelik acele etmeden sabırlı bir şekilde, akıllı bir şekilde gidildiği zaman ben inanıyorum ki yakın zamanda bu ülkeler daha da birbirine yakınlaşacaktır. Ve bu ilişkiler hem siyasi anlamda hem de ekonomik anlamda daha da ileri bir noktaya gidecektir. Biz bu amaçla, bu inançla İş Adamları Kurulu kurduk, İş İnsanları Kurulu Seda Hanım. Şu anda onun çalışmalarına başladık. Hem ülkemizde gerçekten vatanını, milletini seven, her konuda ülkesi için her adım atabilecek inançta, erdemde ve dürüstlükteki iş insanlarını bir araya getirerek, bunu önce ülkemizden başlayarak sonra da Türk dünyası coğrafyasını adım adım yayarak iş insanları arasındaki birlikteliği, sağlam ve kalıcı bir birlikteliği, sürdürülebilir bir birlikteliği tesis etmeye çalışıyoruz. Bu gerçekten çok önemli. Az önce dediğim gibi iş adamlarının, iş insanlarının bir olması ve aynı hedefe doğru adım atmaları önemli. Biz de buna inandığımız için parlamenterler olarak tabii ki bizler
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Çalışkan, Kritik bir süreçten geçiyoruz bölgesel olarak ve yaptırımların Batı tarafından uygulanmaya çalışıldığı ve ülkelerin yaptırımlarla tehdit edilmeye çalıştığı bir süreçteyiz. Ekonomik işbirliği ne kadar güçlü olursa bu yaptırımların etkisi de o kadar azalacaktır ve hatta hiç etki etmeyecektir. Dolayısıyla ekonomik işbirliğinin güçlendirilmesi ve bu temelde bir dayanışma oluşturulması çok önemli. İş İnsanları Kurulu oluşturuldu dediniz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum ve bu ekonomik işbirliklerinin hangi kapsamda yapıldığını da sormak istiyorum. Özellikle Türk devletleri arasında bir enerji işbirliğinin de önümüzdeki süreçte öne çıkacağı ifade ediliyor. Bu konuda konferanslar ve görüşmeler ve anlaşmalar da Türk devletleri arasında yapılıyor mu? İş insanları buna nasıl katkı sağlıyor? Bunu da dinlemek isteriz sizden.
Tabii sizin de dediğiniz gibi enerji konusu Türk dünyasının çok önemli bir başlığı. Biz de bununla ilgili pazartesi günü başlayacak Türk Enerji Birliği Kongresi düzenliyoruz. Pazartesi günü açılışını yapacağız. Türk dünyasından akademisyenlerin, siyasetçilerin birçok başlık altında oturumlarla yaklaşık 15'e yakın oturumda Türk dünyasının enerji konusunu bir zirvede dijital olarak bunu yapacağız. Bunu da sizin aracılığınızla kamuoyuna duyurmuş olalım. Yani bizim birlikte ele alacağımız konulardan, en önemli konulardan birisi de tabii ki enerji. Bu enerji birliğinin sağlanması, enerji güvenilirliğinin sağlanması, istikrarının sağlanması çok önemli. Biz de bununla ilgili bir program hazırladık TESPAM'la işbirliği içerisinde. Pazartesi günü sabahtan başlayarak bunun açılışını yapacağız ve bunu da bizim YouTube kanallarımızdan ilgilenenler izleyebilirler. Dediğim gibi Türk dünyasını birbirine yakınlaştıracak ve sağlam bağlar kuracak her türlü aktiviteyi düşünüyoruz. Ve parlamenterler ki toplumun öne çıkan insanlar olarak bu sorumluluğu almaları gerektiğini düşünüyoruz. Hem Türk dünyası ülkelerin parlamenterleriyle işbirliği içerisinde hem de bunu alt tabana yayarak işte az önce dediğim iş insanlarını bir araya getirerek, siz de bahsettiğiniz iş insanlarının gerçekten ülkelerin geleceği anlamında, dış politikası anlamında, her anlamda çok önemli rolleri vardır. İş insanlarının bir arada olması ve yeri geldiğinde biz çünkü ahilik ilke prensiplerine de çok inanıyoruz. Nasıl ki ahiler zamanı geldiğinde ülke için mücadele etmişler, savaşmışlar. Bu anlayışla iş insanlarının da ülkeler için gerektiğinde her türlü fedakarlığı yapabileceklerini, gerektiğinde her türlü stratejik yatırımları yapabileceklerini bir ve beraber oldukları zaman gerektiğinde ülke savunmalarına her türlü katkıyı sağlayabileceklerine inanıyoruz. Onun için hem Türkiye içinde hem de bu coğrafya içerisinde iş insanlarının, ki biz her iş insanını da yapımız altına almayacağız. İş insanlarının da gerçekten beraber yol yürüyebileceğimiz erdemli, dürüst, ilkeli, ahilik ilke ve prensiplerine inanan iş insanlarını bünyemize kabul edeceğiz. Bununla beraber yeni birkaç gün önce Türk Dünyası Gençlik Konseyi'ni de kurduk Seda Hanım. Başkanımızı da atadık ve özellikle Türk dünyası gençlerinin de bir araya gelmesi ve çünkü gençler çok önemli. Bu dünyanın geleceği bu gençler ve gençlerin bir olmaları, beraber olmaları ve yeniden medeniyetimizin yeniden inşası için gençlerimizle ilgilenmemiz gerektiğini düşündüğümüz için Gençlik Konseyimizi de hayata geçirdik. Bu çerçevede onun faaliyetlerinde inşallah yakın zamanda daha da görünür bir hale gelecektir. Bunun haricinde Türk dünyasından gelen, ülkemize gelen öğrencilerle ilgileniyoruz. Onlara farklı konularda eğitimler veriyoruz. Uluslararası Öğrenci Akademisi ile şu ana kadar 100'e yakın Asya ülkelerinden gelen, bu coğrafyadan gelen öğrencilere eğitimler verdik. Onlara akademik çalışmalar yaptırdık. Mesela bu gördüğünüz Asya Araştırmaları, Bilimsel Çalışmalar kitabı Türk dünyasından gelen ve ülkemizde yüksek lisans doktora yapan öğrencilerimizin kendi ülkeleriyle ilgili hazırladıkları akademik çalışmalardan oluşuyor. Bunun gibi çalışmalarla tabii ki nihai hedefimiz ülkeleri birbirine her anlamda yakınlaştırmak. Hem akademik anlamda, hem ticari anlamda, hem siyasi, hem sosyal anlamda, hem kültürel anlamda zaten ortak çok kültürel değerlerimiz var, ortak çok şahsiyetlerimiz var. Bunları ön plana çıkarak işte İmam Maturidi Çalıştayı yaptık, Siyaset ve Liderlik Akademisi düzenledik. Şu anda devam eden bir uluslararası ahilik ve ahi evran yarışmamız var. Bu da yani bu coğrafyanın mayasını oluşturan, bizi biz yapan, bizi birbirimize yakınlaştıran bütün değerlerin tanınması, anlaşılması ve yaşatılması anlamında elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Özellikle gençlerimizin Batı figürlerini değil de Doğu'da yetişmiş, bu coğrafyada yetişmiş çok değerli şahsiyetleri tanımalarını, öğrenmelerini ve onları kendilerine rol model olarak almalarının çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu kültürel emperyalizmden kurtularak kendi değerlerimize, kendi özümüze, kendi geçmişimize, kendi tarihimize hem saygı duyarak hem de buradan bir özgüven kazanarak geleceğe çok daha emin adımlarla ilerleyeceğimize inanıyoruz. Öncelikle gençlerimize güvenmemiz lazım. Onları geleceğe en iyi şekilde hazırlamamız lazım. Onları geçmişinden gurur duyacak bir noktaya getirmemiz lazım. Ve bunların hepsi de tabii ki eğitimle oluyor, çalışmayla oluyor. Biz de parlamenterler olarak bu sorumlulukla hareket ediyoruz ve vakfımızın amacı da bu çerçevede bu faaliyetleri yaparak işte dergi, her ay parlamenter dergisi çıkarıyoruz. Dergimizde de Türk dünyasının bütün ilmi, siyasi, manevi bütün şahsiyetlerini ele alarak özellikle kamuoyuna onları tanınmasını çalışıyoruz. Bu çerçevede faaliyetlerimiz var. Yurt dışı geziler düzenliyoruz Seda Hanım. Özellikle bu coğrafyayı tanımak çok önemli. Özellikle parlamenterlerimizin oralara gitmelerini, işte Özbekistan, Kazakistan, İran gezileri düzenledik. İşte pandemi şartlarında bunu daha da inşallah yapmayı düşünüyoruz önümüzdeki süreçte. Çünkü gitmezseniz, görmezseniz Bir takım şeyleri okuyarak, duyarak olmuyor. Yerinde görmek çok önemli. Oraları, o coğrafyaları tanımak çok önemli. Biz de istedik ki parlamenterlerimiz oraları görsünler ve işte 50 kişilik bir heyetle Özbekistan, Kazakistan'a gezi düzenledik. İşte 25 kişilik bir parlamenter ve aileleriyle İran'a bir gezi düzenledik. Bunlar çok önemli etkiler bırakıyor ve bu coğrafyanın birbirine yakınlaşmasında çok önemli etkileri oluyor. Çünkü gitmediğiniz, görmediğiniz yeri tam anlamıyla bilmeniz mümkün değil. Biz oralara gitmemiz lazım. Oralarda ayak izlerimizin olması lazım. Oradaki insanlarımız da Türkiye'ye gelmesi ki mesela biz bu öğrencileri Çanakkale'ye götürdük, Bursa'ya, Mardin'e, Diyarbakır'a, Urfa'ya, Kapadokya'ya, Kırşehir'e. Gittikleri zaman, gördükleri zaman gerçekten çok etkileniyorlar. Çünkü bu eğitim nedeniyle ülkemizde olan Asya ülkelerinden gelen, Türk dünyasından gelen gençler Türkiye'yi daha iyi tanısınlar istiyoruz. Mesela onları biz Atak helikopterlerin üretildiği tesise kadar götürdük, teknokentlere götürdük, sanayi merkezlerine götürdük, Cumhurbaşkanlığımıza, meclisimize götürdük. Bu öğrenciler eğitim nedeniyle ülkemizdeyken sadece yurt ve üniversite şeyinden dışarı çıksınlar, Türkiye'yi daha iyi tanısınlar, bizi daha iyi tanısınlar diye birçok faaliyetler yapıyoruz. Şu ana kadar 100 öğrencimiye bu faaliyeti yaptık. Şimdi yeni bir 30 öğrenciyle tekrar başlayacağız. Bunlar geleceğe yönelik önemli kalıcı adımlar. Bunları hep birlikte yapmamız lazım. Çünkü maalesef Rusya ve Sovyet döneminde birbirimizden çok uzak kaldık. Birbirimizi tanımamız lazım, birbirimizle kaynaşmamız lazım. Karşılıklı olarak aramızdaki bu boşlukları gidermemiz lazım. Biz de vakıf olarak bunu kendine hedef koymuş bir vakıfız. Gücümüzün yettiğince, imkanlarımızın çerçevesinde bunları yapıyoruz. İnşallah gelecekte de bütün halkımızı vakıf faaliyetlerimize her anlamda destek olmaya davet ediyoruz.
Anlattığınız başlıklar çok önemli. Ekonomik işbirliklerinin yanı sıra gençler üzerindeki bu çalışmalar, sizin de bahsettiğiniz Batı'nın dayattığı bu neoliberal kültür ve kültür emperyalizmiyle mücadele konusunda oldukça önemli. Ülkeler arasında gençlerin dayanışma göstermesini takip ediyoruz ve izliyoruz Sayın Çalışkan. Buradan siz bahsedince aklıma Teknofest'in Bakü'de yapılacağı geldi. Savunma sanayi alanındaki işbirliğinin yanı sıra gençlerin birlikte bir şeyler üretmesi ve savunma sanayi alanında o dayanışmayı göstermesi Teknofest'in Bakü'de yapılacak olmasını da çok önemli kılıyor. Buna nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Evet, gerçekten çok önemli. Yani bizler teknolojik anlamda kendimize güvenirsek ve ilerleme kaydedersek ki son işte Karabağ olayında da bunu gördük. Ben geleceğin Türk dünyasının geleceği olacağını, dünyanın geleceğinin Türk dünyası geleceği olacağına gönülden inanıyorum.
Biz kendimize güvenirsek, az önce de söylediğim gibi, ve kendi insanımıza güvenirsek, gençlerimize güvenirsek, onları en iyi şekilde olması gerektiği gibi doğru bilgilerle, doğru teçhizatlandırırsak, doğru bilgiler verirsek, işte birilerinin dayattığı bilgiler değil de gerçekten kendi tarihini, kendi özünü bilerek, kendi köklerine dayanarak ki bir çınar nasıl büyür, köklerini ne kadar derine salarsa o kadar çok daha büyür, o kadar çok daha genişler ve ilerler. Onun için biz önce kendi gençlerimizi köklerimize en derinine kadar, ki biz 3000 yıllık, 5000 yıllık tarihe sahip bir milletiz. Önce kendi tarihimizi bilmemiz, bu coğrafyayı çok iyi tanımamız ve özellikle Türkiye'nin güçlü olması her anlamda, ekonomik anlamda, teknik, teknolojik anlamda, üniversitelerde bilim yapma anlamında güçlü olması ve Türk dünyasıyla da bütünleşerek geçmişte nasıl Türkler güçlü olduğu zaman dünyaya barışı, adaleti, huzur gelmiş, merhamet gelmiş. Batı dünyası şu anda belki teknolojik anlamda ilerlemiş gibi gözüküyor veya sanatta, kültürde belki ileri gibi gözüküyor ama son yaşanan örnekler, işte Suriye'deki örnekler, en son Ukrayna'da yaşananlar, birçok örnek verebiliriz. Batı dünyası merhametini kaybettiğini, vicdanını kaybettiğini ve kendi çıkarı olmadığı zaman hiçbir insana, kendinden olmayan kimseye değer vermediğini ortaya koydu. Bunu görmek lazım. Ama biz kendi geçmişimize baktığımız zaman hangi milletten, dinden, dilden kim olursa olsun mazlumun ve mağdurun yanında olmuş bir ecdadın torunlarıyız. Bunu bilmemiz lazım. Şu anda da öyleyiz. Çünkü genlerimizde bu var. İşte Ukrayna-Rusya savaşında bunu görüyoruz. Ukrayna'ya da yardım ediyoruz. Rusya'yla da dengeli bir şekilde politikamızı sürdürüyoruz. İstiyoruz ki bu savaş bitsin. Başkaları gibi bu savaştan ben nasıl çıkar elde ederim, buradan ben nasıl kendime bir menfaat çıkarım derdinde değiliz. Biz böyle bir milletiz. Onun için Türkiye'nin güçlü olması çok önemli. Kardeşleriyle, dostlarıyla, Türk dünyasıyla birlikteliğini sağlam bir şekilde tesis etmesi çok önemli. Bu olduğu zaman ki ben bunun olacağına inanıyorum. O zaman dünya, hani diyoruz ya dünya 5'ten büyüktür diye. O zaman göreceğiz dünya farklı bir dünya olacak. Dünyada işte birileri el kaldırmadığı için kararlar çıkmadığı bir dünya değil, haklının güçlü olduğu bir dünya olacak. Şu anda güçlüyseniz ne olursa olsun haklı sizsiniz. İşte görüyorsunuz Güvenlik Konseyi'nde bir ülke hayır dediği zaman hiçbir karar çıkamıyor. Çünkü güçlü olanlar kendilerinin haklı olduğu bir sistem tesis etmişler. Ama bizim anlayışımızda bir kişi haklıysa isterse karşısında 1 milyon kişi olsun, biz o haklının yanında olan bir anlayışa sahibiz. Onun için dünyada bu düzenin, bu adaletli düzenin hakim olması için de Türklerin ve Türk dünyasının hak ettiği yere gelmesi çok önemli. Bunu da kimse bize gel bunu al demez. Bunu gerçekleşecek olan biziz. Biz çalışacağız, biz koşturacağız, biz fedakarlık yapacağız. Özellikle gençlerimizin gerçekten Böyle parlak bir zihinle geleceğe hazırlanması çok önemli. Bunu gerçekleştirmemiz lazım. Hem ülkemizin gençlerini hem Türk dünyasının gençleriyle ilgilenerek bu geleceği inşa etmemiz lazım. Kolay mı? Kolay değil. Sabırla, acele etmeden bunları yapmamız lazım. O zaman herkes için güzel bir dünya olacak. Yani kimse için bir tehdit değildir bu. Türkiye'nin ve Türklerin güçlü olması. Kimse bundan endişe etmesin. Biz güçlü olduğumuz zaman dünyaya huzur, barış ve adalet gelmiştir. Merhamet gelmiştir. Şu anda dünyaya bakın. Eksik olan nedir? Vicdandır, merhamettir. Onun için dünyanın artık böyle hani diyoruz ya bazen artık dünyanın çivisi çıktı diyoruz. Yani milyonlarca insan evlerinden işte Suriye'de bu oldu, Ukrayna'da oldu. Uluslararası kamuoyu denen bir kamuoyu var. Kimin olduğu da belli değil. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmayan, sadece işte az önce dediğim gibi çıkarların tartışıldığı bir dünya sistemi var. Bu sistem zaten sürdürülebilir olmaktan çıktı. Yeni bir dünya düzeninin, yeni bir dengenin kurulması gerekiyor. Ve bu dengede de Türkiye'nin güçlü olması ve Türkiye'nin sözünün güçlü olması, Türkiye'nin masada güçlü olması çok önemli. Bu da kendinden olmaz. İşte hep birlikte çalışarak olur. Siz çalışacaksınız, biz çalışacağız. Ve bu dünya düzeninde Türkiye'nin hak ettiği yere gelmesini sağlayacağız. Yoksa istediğiniz kadar konuşun, istediğiniz kadar söyleyin. Sözünüzün gücü çok önemli. İşte bunu da ne sağlar? Ekonomik olarak güçlü olmanızı sağlar, teknolojik olarak güçlü olmanızı sağlar. Şu anda işte siz de bahsettiniz, Türkiye'nin ürettiği SİHA'lar, İHA'lar her yerde konuşuluyor. Bunların sayısını arttırmamız lazım. Bunu her anlamda, her sektörde böyle başarı hikayeleri oluşturmamız lazım ki Türk dünyası da bundan gurur duysun. Bütün dünyada burada Türkiye gerçekten üretiyor, çalışıyor diyebilsin. Bunun için de kendiliğinden olmaz. Hep birlikte gençlerimize güvenmemiz lazım. Gençlerimizin önünü açmamız lazım. Gençlerimiz geleceğini işte Batı ülkelerinde, başka ülkelerde görmemesi lazım. Elbette gidebilir ama geleceğini orada görmemesi lazım. Gider, eğitim alır, bir şeyler öğrenir ama benim geleceğim bu ülkede olacak. Bu vatanseverliği, bu inancı oluşturabilmemiz lazım. Bir iş insanı da bu inançta olması lazım. Yoksa burada kazandığı 3-5 sermayesini gidip de batıdan, oradan buradan ev alayım, ben oraya yerleşeyim, geleceğini orada görmemesi lazım. Bu çok önemli bir tehdit. Bence bütün milli güvenlik sorunu bu. Yani gençlerimizin ve insanlarımızın geleceğini başka yerlerde araması. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu tehdide karşı hep birlikte çalışmak ve ülkemizde nerede ne sorun varsa, nerede bir yanlış anlama, bir algı varsa bunu gidermemiz lazım. Burada tabii siyasetçilere, hepimize çok önemli görevler düşüyor. Öncelikle bu ülkenin evlatlarının kendi ülkesine, kendi siyasetçilerine güvenmesi, siyasetçilerin topluma karşı birlik, beraberlik içerisinde belli noktalarda bu ülkenin menfaatleri için bir ve beraber olabildiklerini göstermesi çok önemli. Tabii siyasette rakip olur, kavga olur, rekabet olur, onlar ayrı ama Birçok farklı milli noktada, milli menfaat noktasında, ülkemizin geleceğini ilgilendiren noktalarda siyasetçilerin de sorumlu davranarak insanımıza gerçekten güven vermesi çok önemli. Yoksa aksi halde gençlerimiz özellikle gelecek anlamda kaygıya düşüyorlar. Bu ülkede sanki böyle gelecekleri yokmuş gibi görüyorlar. Böyle bir hayal kırıklığına düşüyorlar. Biz bunu tesis edebilmek için hep birlikte çalışmamız lazım. Ve inanıyorum ki az önce de söylediğim gibi Türkiye güçlü olduğu zaman Türk dünyası güçlü olur. Türk dünyası ve Türkler güçlü olduğu zaman da farklı bir dünya olur. Dünyaya merhamet gelir, barış gelir, vicdan gelir. Bu bilinçle hepimiz işte az önce de söylediğim gibi Türk Devletleri Teşkilatı olsun, bu tür çalışmaları hepimiz elimizden geldiğince bir tuğla koymamız lazım. Hepimizin sorumluluğu bu. Bunu yaparsak amacımız ne? Çocuklarımıza, torunlarımıza, gençlerimize gurur duyacakları, benim ülkem diyecekleri, her anlamda başı dik gezecekleri bir gelecek, bir ülke bırakmak, bir coğrafya bırakmak. İnşallah bunu da hep beraber ben başaracağımıza gönülden inanıyorum. Kendimize inanırsak, kendimize güvenirsek, sistemimizi kurarsak, çarkları birbirine oturtturabilirsek ve bütün engelleme çalışmalarına karşı akıllı bir şekilde hareket edersek, aklımızı kullanarak ben inanıyorum ki gelecek çok daha farklı olacak. Bunu hep birlikte başaracağız ve bunu gençlerimizle birlikte başaracağız. İşin özeti gençlerimize güvenmemiz ve onların önündeki bütün engelleri kaldırmamız lazım. İşte bazıları diyor gençler şöyle, gençler böyle. Ben bunlara katılmıyorum. Gençlerimiz çok parlak, çok cevval, çok güzel bir gençlik geliyor. Biz yeter ki onların önündeki engelleri kaldıralım. Onlara iyi bir milli eğitim verelim. Az önce de söylediğim gibi ki geçmişinden güvensin, tarihini bilsin, geçmişini 100 yıl öncesine değil, 1000 yıl öncesine, binlerce yıl öncesine dayandırabilsin. Ve o tarihinden aldığı güçle, şu anda bakıyorsunuz Amerika dediğiniz ülke 200 yıllık bir geçmişi olan bir ülke. Biz binlerce yıldan bahsediyoruz. Ve bunun üzerine az önce söylediğim köklerimizi ne kadar derinlere şey yapabilirsek, daldırabilirsek o kadar çok bu çınar yüksek olur. Bizi köklerimizden şey yaptılar, kökümüzden kopardılar. Sanki biz böyle kendimizi şey görüyoruz aslında ama geçmişimizi bilirsek ki bunun da en önemli şeyi tabii eğitimdir. Eğitimle bunu sağlamamız lazım. Bunu yaptığımız zaman Seda Hanım hep birlikte göreceğiz. Herkesin bir siyasi görüşü olabilir. Herkes farklı bir yol tutabilir ama bu ülke hepimizin, bu ülkede hepimiz yaşıyoruz. Bu ülke güçlü olduğu zaman hepimiz gurur duyacağız. Onun için siyaset, siyaset mecrasında yapılmalı. Toplum ayrıştırılmadan, toplum birbiriyle çatıştırılmadan siyaset gerçekten nasıl Avrupa'da, Batı'da yapılıyorsa o tarz içerisinde dengeli bir şekilde yapılmalı ve onun haricinde milli davalarımızda, milli konularımızda siyasetçiler bir ve beraber olduklarını bu topluma göstermeleri lazım. Bu çok önemli. Çünkü bunu göremeyen gençlik maalesef şeye düşebiliyor, hayal kırıklığına düşebiliyor.
Toparlayalım isterseniz Sayın ÇALIŞKAN, süremizin sonuna geldik.
Bu ülkenin siyasetçileri,
Son mesajınızı da alayım sizden.
bu ülkenin, teşekkür ederim. Bu ülkenin siyasetçi olarak bizler her konuda gençlerimize güvendiğimizi ve yeri geldiğinde de ülkemizin geleceği için bir ve beraber olabildiğimizi toplumumuza ve özellikle gençlerimize gösterebilmemiz lazım. Bunu başardığımız zaman inşallah daha güzel bir geleceğe birlikte inşa edeceğiz. Tekrar dünyada geçmişte olduğu gibi bilimin, aklın öne çıktığı bir medeniyetin inşasına inşallah tekrar katkı sağlayabileceğimize ben gönülden inanıyorum. Tekrar bugün bizleri bu ekranlarda misafir eden Ulusal Kanal ailesine teşekkür ediyorum. Buradan da sizlere İstanbul'a saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın ÇALIŞKAN. Vakfın görevini ve faaliyetlerini çok güzel özetlediniz bizlere. Bundan sonraki süreçte de vakıf çalışmalarına da başarılar diliyoruz. Umarız ülkeler arasındaki işbirliği ve dayanışma her alanda artar. Tekrar görüşmek üzere.